Hepimiz o çıtır çıtır sıcacık patates kızartmalarını çok seviyoruz, değil mi? Peki o patatesin tabağımıza gelene kadar nasıl bir yolculuktan geçtiğini hiç düşündünüz mü? Gelin bugün Türkiye'nin en büyük gıda oyuncularından biri olan Atakey'in hikayesine, yani tarladan sofraya uzanan o inanılmaz serüvene birlikte bakalım. Şimdi dürüst olalım, o altın sarısı mükemmel patates kızartmasının arkasında ne kadar büyük bir teknoloji ve planlama olduğunu görünce gerçekten çok şaşıracaksınız. Bu basit bir yiyecekten çok daha fazlası. Aslında tam bir endüstriyel başarı hikayesi. İşte size bomba gibi bir başlangıç. Türkiye'de yediğimiz her beş dondurulmuş patates kızartmasından birini Atakey üretiyor. Evet, yanlış duymadınız, beşte bir. Bu oran bile tek başına şirketin pazardaki gücünü ve ne kadar büyük bir operasyon olduğunu anlamamıza yetiyor.
İyi de bu kadar patatesi kim yiyor? İşte işin kilit noktası burası. Atakey, aralarında Burger King ve Popeyes gibi devlerin de olduğu Türkiye'nin en büyük hızlı servis restoran zincirlerini işleten T F I TAB Gıda'nın ana tedarikçisi. Yani o çok sevdiğiniz hamburger menüsünün yanındaki patates var ya, işte onun Atakey'in fabrikasından gelme ihtimali çok yüksek.
Kısaca özetlemek gerekirse, Atakey sıradan bir üretici değil, Türkiye'nin gıda tedarik zincirinin tam kalbinde yer alan stratejik bir oyuncu. Peki misyonları ne? En kaliteli patatesi bulup en verimli ve teknolojik şekilde işleyip sofralarımıza ulaştırmak. İşte Afyonkarahisar'daki o devasa tesiste tam olarak bu misyon için çalışıyor.
Atakey'in vizyonu çok net. Kalite fabrikada başlamaz. Kalite çok daha önce, o küçücük tohumda başlar. İşte bu yüzden de tüm süreci en başından sonuna kadar A'dan Z'ye kendileri kontrol ediyorlar.
Bakın bu süreç gerçekten inanılmaz. O yediğimiz patatesin tohumunun yolculuğu tam üç yıl sürüyor. Önce en kaliteli tohumlar yurt dışında özel olarak yetiştiriliyor. Sonra Türkiye'ye getirilip devlet arazilerinde çoğaltılıyor ve sertifika alıyor. Ancak üçüncü yılda bu özel tohumlar anlaşmalı çiftçilere veriliyor ve hasat yapılıyor. Kaliteye verilen önemi görüyor musunuz?
E tabi her patatesten de iyi kızartma olmaz. Atakey de bunu bildiği için özel cinsler seçiyor. Buradaki sır yüksek kuru madde oranı. Yani daha az sulu, daha çok patates demek bu. İşte bu özellik hem patatesin depolanmasını kolaylaştırıyor hem de kızartıldığında o hepimizin aradığı çıtır çıtır dokuyu veriyor.
Şirketin kendi sözleri de aslında misyonlarını çok güzel özetliyor. Onlar için bu iş sadece üretim ve kar demek değil, aynı zamanda toprağa, doğaya karşı bir sorumlulukları olduğunun da farkındalar.
Evet, tohumu ektik, en doğru patatesi hasat ettik, şimdi tarladan fabrikaya geçme zamanı. Gelin o ham patateslerin nasıl o lezzetli kızartmalara dönüştüğünü görelim.
Rakamın büyüklüğüne bir bakın. Saatte otuz ton. Yani her saat kamyonlarca patates o devasa tesise girip işleniyor. Bu gerçekten akıl almaz bir kapasite ve bunu mümkün kılan tek bir şey var: ileri teknoloji.
İşte patatesin fabrikadaki macerası. Önce yüksek basınçlı buharla ürünü ziyan etmeden kabukları soyuluyor, sonra su gücüyle mükemmel bir şekilde kesiliyor ve optik kameralar en ufak bir lekeyi, kusuru bile anında ayıklıyor. Özel bir kaplamadan ve ön kızartmadan geçtikten sonra da işin sırrı geliyor. I Q F, yani şok dondurma. Her bir patates anında eksi kırk derecede dondurularak o ilk günkü tazeliği ve lezzeti içine hapsediliyor. Ama durun, Atakey'de olay sadece patates kızartması değil. Şirket çok akıllıca bir hamleyle soğan halkası ve peynir çubuğu gibi daha karlı ürünlerle portföyünü genişletiyor. Hatta yakında fabrika sürecinde ortaya çıkan parçalardan patates kroket yapacaklar. Hani o toprağa saygı misyonu vardı ya, işte bu o misyonun en somut örneklerinden biri. Hem israfı önlüyorlar hem de karlılıklarını artırıyorlar. Peki bütün bu tarım, teknoloji ve üretim sonuçta şirketin finansallarına yani bilançosuna nasıl yansıyor? Haydi biraz da rakamların ne söylediğine bakalım. İşte bu grafik aslında Atakey'in iş modelinin tam kalbini gösteriyor. Satışların yüzde yetmiş altısı yani ezici bir çoğunluğu ana ortakları olan TAB Gıda'ya yapılıyor. Tabii bunun iyi bir yanı var. Garanti bir müşteri ve sürekli bir talep demek. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Tek bir müşteriye bu kadar bağımlı olmak aynı zamanda en büyük riski de beraberinde getiriyor. Ve işte o dev müşterinin gücü burada kendini gösteriyor. Piyasadaki tüm zorluklara rağmen satış hacmi bir önceki yıla göre yüzde on sekiz gibi müthiş bir oranda artmış. Bu da o ana müşteriden gelen talebin ne kadar sağlam ve sürekli olduğunun en net kanıtı. Buraya kadar her şey yolunda görünüyor. Peki ama gelecekte Atakey'i ve tüm sektörü neler bekliyor? Gelin son olarak bir de ufuk turu yapalım ve masadaki risklere ve fırsatlara göz atalım. Şu anki tablo aslında tam bir denge oyunu. Bir yanda şirketi aşağı çeken bir güç var, ham patates fiyatlarının düşmesi kâr marjlarını baskılıyor. Ama diğer yanda da şirketi yukarı taşıyan iki önemli motor var. TEB Gıda'dan gelen o hiç durmayan talep ve portföye eklenen yeni, daha karlı ürünler. Geleceğe baktığımızda ise en büyük soru işaretlerinden biri kuraklık. Eğer bir kuraklık yaşanırsa çiftçiler daha az patates ekebilir. Bu ilk başta kulağa kötü geliyor değil mi? Ama işin ilginç bir yanı var. Piyasada daha az patates olması bir süredir düşük olan fiyatları tekrar yukarı çekebilir. Yani sektör için bir kriz aynı zamanda piyasayı dengeleyecek bir fırsata da dönüşebilir. Ve işte her şey gelip bu milyon dolarlık soruya dayanıyor. Atakey'in sahip olduğu o müthiş teknoloji, tohumdan başlayan kalite anlayışı ve tabii ki arkasındaki dev gibi ortağı. Tüm bunlar gelecekteki kuraklık gibi, piyasadaki dalgalanmalar gibi zorlukların üstesinden gelmeye yetecek mi? İşte bu sorunun cevabını hep birlikte zamanla göreceğiz.